Şimdi selamünaleyküm amına koydum çocuklara. Bugün CanFlex denilen ezik orospu çocuğunu bugün partlayıp skip atacağım, göndereceğim orospu çocuğunu. Şimdi fake make kayıt muhabbet olmasın. O yüzden direkt buradan göstereceğim. yedi saniye combo kesiyor. V S'den kaçmaya çalışıyordu zaten. Amacı yay hay kornanı sikeyim. İzle kanka. Hmm. yedi sekiz saniye combo kesiyor. Şimdi neyse. Gelin ben kendi kaydımı göstereyim. Bunun kayıt açtığını da göstereceğim. Bunun anasını sikeceğim. Şöyle. Bak kanka. Şimdi selamünaleyküm amına. Dur bekle, bu farklı video kardeş. O farklı video kanka. Burada başkasından azar yiyor. Utanmaz orospu çocuğu. Burada ben neye ses almışım? Will not save. Will not satılıyor. Bunlar da kanka. Onu bulmam lazım bir saniye. Uykuluyum amına koyayım bugün altıncı V S. <laughs> Toplam bir on saat falan oldu. Aha. Bak. Son pet. Benle korktuğu için açmış son peti. Ben bunu bir kere de üç saatte sikmiştim. <clears throat> Kayıtçısı arkadaşıydı. Arkadaşısı kaydı atamadı. Bak kekeliyorum ben, kafayı yiyeceğim yine, neyse. Arkadaş kaydı atmadı. Orospu çocuğunun. Neyse o zaman biz de devam edelim. Ya aynı kayıt anını bacımı sikeyim. <clears throat> Bak nerede? Şimdi bu orospu çocuğunun tekrar tekrar böyle <laughs> yaptığını göstermeyeceğim. Tekrar tekrar yapıyor onu. elli kere yaptı orospu çocuğu. Neyse siktir et kanka. Ha, ama ben yapmadım falan diye böyle inkar ediyorsa çıkarır vururum kaydı anasının amına. Burada kayıtlar inceleniyor. En sonunda mutesi atılıyor. Ölmüş burada.
Öldü mü amına kodumun çocuğu? Öldü mü anasını siktim çocuğu?
Burada kayıt geliyor.
Can senin öldüremedim çocuğu. Biçim öldürmem. Öldü mü kanka değil.
Azar mazar falan filan. Başka da demek istediğim bir şey, bir şey yok. Kardeşim. Anan bacın sikildi. Bir de artist yapma. Ananı bacını sikerim senin. Amına kodumun oğlu. Kaç part daha atayım sana. Anasını siktim çocuğu. Bak beynim durdu yine. Ne gösterecektim ben? Başka bir şey göstermiyorum. Siktirin gidin amına.